Evet. Öncelikle merhabalar. Videonun başlığından da anlayacağınız üzere yerleştirme sonuçlarımı paylaşmak için, yerleştirme sonuçlarımı sizinle paylaşmak, yerleş, yerleştirme sonuçlarımı sizinle paylaşmak için açtım bu videoyu. Ee, Y K S sonucuma birlikte bakmıştık ama buna birlikte bakamayacağız. Çünkü sabah dokuz buçuktan beri deniyorum girmeyi ve üç buçukta falan öğrenebildim sonucumu. Şu an zaten saat dört buçuğa geliyor. Çok uzun sürdü yani, video çekemezdim. Hatta internet sorunu evdedir falan diye belki internet kafeye gittik. O derece giremedim yani. Şimdi önce isterseniz size biraz tercihlerimden bahsedeyim. Neresinin geldiğini söylemeden önce. Şimdi ben zaten yorumlarda falan gördüyseniz hep bilgisayar mühendisliği istiyordum. Ee, sene başından beri olmasa da sene başından beri mühendislik okumak istediğimi biliyordum. Sonlara doğru da bilgisayar mühendisliği olmasının en mantıklısı olacağına karar vermiştim. Ee, o yüzden yedi tercih yaptım zaten. Bunların beşi bilgisayar mühendisliğiydi. Altıncısı yüksek teknoloji, elektronik ve haberleşmeydi. yediye de neden olduğunu bilmediğim bir şekilde ODTÜ mimarlık yazdım. Sırf yazmak için yazdım açıkçası. Altıncı tercihim tuttu. bire yine yüksek teknoloji bilgisayar mühendisliği yazmıştım. ikide sanırım Gebze Teknik Bilgisayar Mühendisliği vardı. üç Ankara Üniversitesi'ydi. dört Ege Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği. beş dokuz Eylül. İşte altı da Yüksek Teknoloji Elektronik Haberleşmeydi. Ben tercih ederken özellikle İngilizce bölümleri seçmeye çalıştım. Ee, o yüzden elediğim üniversiteler olmuştu yani İngilizce olmadığı için. Ve öğrendiğim kadarıyla bayağı bir e, öne atmış bilgisayar mühendisliği beklemediğim kadar. Benimle aynı sıralamayı yapan, yani yirmi beş bin yapmıştım ben. E, birisi Eskişehir Tekniğe girememiş mesela. Yanlış hatırlamıyorsam otuz otuz beş bin arası olması gerekiyor Eskişehir Tekniğin. Çok şaşırdım açıkçası yani. Tamam, benim dokuz Eylül tutmayabilir diyordum ki hatta tutma, tutmayacağını düşünüyordum yani. Çünkü yirmi altı bin dokuz Eylül, benim yirmi beş bin, üç bin yukarı çekse bile tutmuyordu zaten. O yüzden e, beklediğim bir şeydi yüksek teknolojinin gelmesi. Orası biraz daha kesindi, öyle söyleyeyim. Zaten oranın akademisyenlerinden bir tanesiyle de görüşmüştüm gitmeden önce. Hani orası oldu diye üzülmedim asla. İstemediğim bir yeri yazmamıştım zaten tercihlerime. Bilmiyorum. Öyle yani. Tercih listemi sizinle paylaşırım. Koyarım sağa sola bir yerlere. Muhtemelen bu taraf olur çünkü burada yer yok. Ee, ne söyleyeyim?
Çok uzun sürdü işte bakmamız. Sistem aşırı kilitliydi böyle. Hani artık evde yaşlandım bakarken <laughs> gerçekten. dokuz buçuktan saat üç buçuğa kadar altı saat ya. Böyle bir şey olabilir mi? altı mı? on beş eksi dokuz. Evet, altı saat oluyor yani. Ve böyle nasıl diyeyim? Artık açıkta kalacağımı falan düşünmeye başladım. Çünkü zaten yedi tercih yapmıştım. Konuştuğum insanlar yok. İşte on birinci tercihime yerleştim. sekizinci tercihime, dokuzuncu tercihime. <laughs> Benim öyle bir tercihim yok. yedide bıraktım ben. Çünkü işte en fazla yüksek teknoloji otuz sekiz bindi sanırım. ODTÜ Mimarlık'ta otuz beş bindi. Onu bilerek daha aşağıya yazdım istemediğim, o kadar çok istemediğim için. Daha doğrusu mimarlığı hiç düşünmemiştim daha önce. Dedim ki ne gerek var yani şimdi başa koymaya, hiç düşünmediğim bir mesleğe neden olayım? Ee, neyse. Ne diyecektim? Unuttum. E, sonuç olarak yirmi beş bin on altı idi yanlış hatırlamıyorsam. Sıralamayla dört yüz seksen sekiz yerleştirme puanıyla otuz sekiz, geçen yıl otuz sekiz binle yanlış hatırlamıyorsam kapatmış bir bölüme girmiş oldum. Ee, mutluyum aslında ya. Çünkü böyle sonuç açıklanana kadar o kadar gerildim ki bir an hiçbir yere yerleşemeyeceğimi falan düşünmeye başladım. Çünkü bilmiyorum, hem tercih sayım çok fazla değildi hem de korkmaya başladım. Açılmadıkça daha da gerildim yani. Sonra bir anda açıldı ve yüksek teknoloji elektronik haberleşme mühendisliğini kazandığımı öğrendim. Hemen yurt bakmaya başladık bu arada. Direkt aradık birkaç yurdu ve bir hafta önce dolmuş yurtlar. Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Nereden biliyordunuz oraya gideceğinizi? Neyse, bilmiyorum. Yerleşim falan bir sıkıntı olacak gibi duruyor ama hallolur. Yani kazanmışım sonuçta, ne yapacağım? Gideceğiz. Öyle. Bu kadar. Ne diyeceğim bilmiyorum. Başka vloglarda görüşmek üzere. Beraber üniversiteye hazırlanacağız. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bir dakika. Ee, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın eğer hala bana abone değilseniz. Ve videoyu beğendiyseniz like atmayı, düşüncelerinizi, fikirlerinizi ya da benim gibi orayı kazanmış birileri varsa yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.